Aslında ben Amazoncuyum. Amazon'u bilirim. Etsy'ye son beş altı aydır aşinayım. Etsy eğitimi, Amazon eğitimi gibi çok fazla videolar izledim yıllarca. Yani ben iki bin on dokuz yılından beri de e-ticaret yapıyorum. Ama bu kadar danışmanın, eğitmenin arasında tek takipten düşmediğim Mehmet Tek oldu. Özellikle rexven'i kurduktan bu tarafa da hep takip ettim. Niye bu kadar geç üye oldum? E yani acaba mı? Yani insanın kafasında bir acaba mı her zaman oluyor. E, Türkiye'de yaşıyoruz maalesef. E, en son kani oldum. Yani dedim ki bu iş daha iyiye gidecek, götürüyorlar. Sonra birkaç video izledim. Özellikle Talha Bey'in birkaç videosu. Dedim, bunlar bu işi biliyorlar. Yani biraz böyle şey konuşuyorum ama kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, öyle konuş.
Dedim, bunlar bu işi biliyorlar. Bu gruba dedim dahil olmak lazım. Ee, ben bu kamptan çok memnun kaldım. Yanlış anlaşılmasın, çok bilmediğim şeyler değil ama özellikle sizlerle tanışmak, birebir canlı soru sorabilip cevap alabilmek, e, bu benim için çok güzel oldu. Sizleri yakından tanımak çok güzel oldu. Ben çok mutlu ayrılıyorum. Yani çok e, keyifli ayrılıyorum. Keşke bir gün daha sürse. <laughs>